Transferin en hızlı takımı konumunda olan Fenerbahçe'de gözler stoper transferine çevrildi. Uruguaylı savunma oyuncusu Mauricio Lemos'u kadrosuna katan Sarı Lacivertliler 24 yaşındaki futbolcunun partnerini Almanya'da buldu. Fenerbahçeli kurmaylar uzun süredir temaslarını sürdürdüğü Marcel Tisserand ile 4 yıllık anlaşmaya vardı. Kongolu stoperin yakın zamanda İstanbul'a gelmesi ve kendisini sarı lacivertli renklere bağlayan sözleşmeye imza atması bekleniyor. Emre Belözoğlu'nun transferinde başrolü oynadığı 27 yaşındaki futbolcu ile ilgilenen bilinmeyen detayları derledik. Tam bir joker olan 27 yaşındaki futbolcu defansın her bölgesinde oynayabilen çok yönlü bir isim. Adeta hocasının imdat çekici. Soğukkanlı yapısıyla defansı rahatlatan bir isim olması Tisserand'ı maç başına %81 pas başarısıyla ayağından da oldukça hakim bir oyuncu. Fransa Lig 1 ve Almanya Bundesliga gibi sert liglerde boy gösteren Marcel Tisserand dengeli oyunu ile dikkat çekiyor. Kariyerinde doğrudan kırmızı kartı olmayan Kongolu futbolcu 3 kez çift sarıdan kırmızı kart gördü. 27 yaşında olan Marcel Tisserand, Demokratik Kongo milli takımının kaptanlığını yapıyor. Tisserand Fenerbahçe ile resmi sözleşmeye imza atması durumunda milli takımdan arkadaşları Luyindama ve Francis N'Sakala ile rakip olacak.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.